Kişisel verilerin işlenme şartları nelerdir? Özel nitelikli kişisel verilerin işlenme şartları Kanun altıncı maddesinde düzenlenmiştir. Özel nitelikli olmayan kişisel verilerin hangi hallerde hukuka uygun olarak işlenebileceği ise beşinci maddede düzenlenmiş olup bu şartlardan sadece bir tanesinin bulunması hukuka uygunluk için yeterlidir. Birinci şart, ilgili kişinin açık rızasının varlığı. İkinci şart, kanunlarda açıkça öngörülmesi. Üçüncü şart, fiili imkansızlık nedeniyle rızasını açıklayamayacak durumda bulunan veya rızasına hukuki geçerlilik tanınmayan kişinin kendisinin ya da bir başkasının hayatı veya beden bütünlüğünün korunması için zorunlu olması. Dördüncü şart, bir sözleşmenin kurulması veya ifasıyla doğrudan doğruya ilgili olması kaydıyla sözleşmenin taraflarına ait kişisel verilerin işlenmesinin gerekli olması. Beşinci şart, veri sorumlusunun hukuki yükümlülüğünün yerine getirilmesi için zorunlu olması. Altıncı şart, ilgili kişinin kendisi tarafından alenileştirilmiş olması. Yedinci şart, bir hakkın tesisi, kullanılması veya korunması için veri işlemenin zorunlu olması. Sekizinci şart, ilgili kişinin temel hak ve özgürlüklerine zarar vermemek şartıyla veri sorumlusunun meşru menfaatleri için veri işlenmesinin zorunlu olması. Kişisel verilerin işlenme şartları yani hukuka uygunluk halleri kanunda sınırlı sayıda sayılmış olup bu şartlar kıyas veya yorum yoluyla genişletilemez. Kişisel veri işleme kanunda bulunan açık rıza dışındaki şartlardan birine dayanıyorsa bu durumda ilgili kişiden açık rıza alınmasına gerek bulunmamaktadır. Veri işleme faaliyetinin açık rıza dışında bir dayanakla yürütülmesi mümkün iken açık rızaya dayandırılması aldatıcı ve hakkın kötüye kullanımı niteliğinde olur. Ayrıca ilgili kişi tarafından verilen açık rızanın geri alınması halinde veri sorumlusunun diğer kişisel veri işleme şartlarından birine dayalı olarak veri işleme faaliyetini sürdürmesi hukuka ve dürüstlük kurallarına aykırı işlem yapılması anlamına gelir.